Kimya sektörünün en eski, köklü firmalarından biri olmanın gururuyla 1997 yılından bu yana Akpa Kimya sektöründe pek çok endüstri koluna ara mamul ürün ve ham madde temin etmektedir. Şirketin yurt içi ve yurt dışı satış, pazarlama, finans ve lojistik operasyonları İstanbul'daki genel merkezinden yürütülmektedir. Akpa Kimya, stratejik öneme sahip coğrafi konumu sayesinde Asya'dan Avrupa'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya, dünyanın dört bir yanına hızlı ve kısa sürede ürün tedariği sağlamaktadır. Üretiminin %75'ini 65'ten fazla ülkeye düzenli olarak ihracat yaparak dünya organik peroksit pazarındaki payını %4.6'ya yükselterek küresel pazarda ilk 5'te yerini almaktadır. Tekirdağ Muratlı Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Türkiye'nin ilk ve tek organik peroksit üretim tesisinde kompozit, petrokimya ve boya sektörlerinde kullanılan organik peroksit, başlatıcı, hızlandırıcı ve boya kurutuculardan oluşan ürün yelpazesini her geçen gün geliştirerek yüksek kaliteli üretim standartlarında yeniliklere ve dağıtım kanallarına yatırım yapmaya devam etmektedir. Akpa, ISO 9001-2015 Kalite Yönetim Sistemi Standartları, OHSAS 18001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi Standartları, ISO 27001-2013 Bilgi Güvenliği Yönetimi Sistemi ve ISO 10002-2014 Müşteri Memnuniyeti ve Şikayet Yönetimi belgesine sahiptir. Ayrıca Avrupa Birliği ülkelerine yüksek miktarda ihracatı olması sebebiyle ürünlerinin REACH ve ECHA kayıtları da bulunmaktadır. Akpa Kimya, helal ve tayyiple koşer sertifikalarına sahip organik peroksit üretimi yapan ilk ve tek firmadır. Her daim iş ortaklarımızın memnuniyeti ve gereksinimlerini karşılamak için uzman kadrosuyla birlikte Ar-Ge, üretim, kalite kontrol ve kalite güvence konularındaki çalışmalarını büyük bir titizlikle hayata geçirmektedir. Akpa Kimya, kompozit, petrokimya ve boya sektörlerinin ihtiyacı olan ürünleri kendi Ar-Ge laboratuvarlarında geliştirerek pazarın ihtiyaçlarını karşılamaktadır.
Bu sayede de yurt dışından ithalatın önünü kestiği gibi yurt dışına ihracat yoluyla da ülkemize döviz kazandırıcı çalışmaları bulunarak sürdürülebilir kalkınmayı desteklemektedir. Akpa Kimya'nın sürdürülebilirliğe katkısı yalnızca bununla kalmamıştır. Çevre laboratuvarı ve atık su arıtma tesisi ile içinde bulunduğumuz doğayı korumak, tüm canlılara ve gelecek kuşaklara temiz, sağlıklı, huzurlu ve güvenli bir yaşam alanı bırakmak adına çalışmalarını sürdürmektedir. Akpa Kimya'nın ürettiği tüm ürünleri uygun koşullarda ve güvenle sakladığını bilmenizi isteriz. Özel koşullar gerektiren tüm ürünleri üretim tesisi içinde bulunan soğutmalı depolarında muhafaza ederken, diğer ürünlerini ise standart depolarında muhafaza etmektedir. 2018 yılında İstanbul Kıraç bölgesinde faaliyete giren 6500 metrekare kapalı alana sahip deposuyla yurt içindeki iş ortaklarına zaman tasarrufu sağlayarak lokasyona bağlı kalmadan ürünlerini teslim alabilme imkanı sunmaktadır. Yurt dışındaki iş ortaklarına ise zamanında ve hızlı teslimat sağlamak amacıyla farklı ülkelerde depolar açılması üzerine çalışmalar yürütmektedir. Akpa Kimya olarak sektöre yenilikçi anlayış kazandırmak için kaliteli hizmet ve her zaman daha ileriye gitme hedefiyle çalışmalarımızı sürdürmekteyiz.